Mızrabın Nefesi ilk iki bin iki senesinde yola çıktığında tek bir konser projesi olarak düşünülmüştü. Ama bu topluluğu oluşturan tüm arkadaşlarımızla bu proje o kadar sıcak ve o kadar kavrayıcı geldi ki bizlerin düşüncesini, tek bir seferlik proje olmanın ötesinde bir kendi başına bir bütün oldu. Ve o süreçten sonra elbette ki konserler ve buna dair albüm çalışmaları e, bir şekilde oluşturuldu. Bu hayali ilk önce neyler ve tamburlar düşüncesiyle ortaya koydum. O koyuşu Birol'la paylaştığımızda e, kendiliğinden bu oluşumun içinde yer alması gereken vurmalı çalgılar ve işte kasidehanımız Mehmet Kemiksiz olmak üzere kendi içinde bir bütünün var olduğunu gördük. Ve bu bütün aslında kendi müziğini, kendi rengini ortaya koydu. Biz o rengi düşünmüştük, bu toplulukla o rengi duymuş olduk ve duyurmuş olduk.
Getirir. Ben derim nükheti zülfün getir, ey bad sabah. O gider başıma sevdayı perişan getirir. Ben derim kasıda git, name-i canan eyle. O gider sürat ile katlime ferman getirir. Küfrü zülfün bu refah rehzeniman dediler. O nice küfrü diyara gören iman getirir. Sabita gam yemekim her zillet içinde lezzet.
Gökyüzü evri feşan bağlasa varan getirir.
İnsana hayat veren iki önemli unsur vardır. Bir tanesi nefes, bir tanesi de kalp ritminin e, hareketidir, dalgasıdır ve kalbin vuruşudur. E, her bir darp ve mızrap aynı kökten gelen kelimelerdir. E, bu proje ortaya çıktığı günden beri e, Şenol Filiz ve Birol Yayla'nın bu çalışmaları içerisinde e, her konserde, her projede mutlaka yer aldığım birkaç parçada ve bu parçalar içerisinde daha çok e, kendimi en rahat ifade edebileceğim improvize şeyler okudum. E, bu zannediyorum geleneksel musikimizi en iyi yansıtan e, formlardan bir tanesiydi. E, zevk alarak ve neşe duyarak bu işi devam ettirdiğimi düşünüyorum.